Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu!
Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu!
Kamuoyuna bugün A K P İstanbul İl Başkanlığı'nın önünde zalim emire karşı hak sözü söylemek için yirmi yedinci kez toplanmış bulunuyoruz. Bilindiği üzere Sayın Başbakan yirmi yedi hafta önce katıldığı bir televizyon programında canlı yayında Sayın Salih Mirzabeyoğlu'nun özgürlüğü için bir söz vermişti.
Yaklaştır.
yirmi yedi hafta boyunca hükümet meclisten üç demokratikleşme paketi geçirdi. Bu demokratikleşme paketleriyle şaibeli L G M'lerden sonra şaibeli Ö Y M'ler de kaldırıldı. Ancak bu şaibeli mahkemelerin verdiği şaibeli kararlar halen yürürlüktedir. Bu şaibeli kararlarla cezaevinde bulunanlar haksız ve hukuk olarak cezaevlerinde tutulmaya devam etmektedir. Yani Başbakanın yirmi yedi hafta önce verdiği söz halen yerine getirilmemiştir. Bizler bu sözün hatırlatıcısı ve takipçisi olmaya devam edeceğiz. yirmi sekiz Şubat NATO darbesi on yedinci yıl dönümüne girmiştir. yirmi sekiz Şubat NATO darbecileri kısa sürede tahliye olmuşlardır. Buna karşın o NATO darbesinin gerçek hedefi Sayın Salih Mirzabeyoğlu ise hala tek kişilik hücrede tutulmaktadır. Hükümlü gazeteci Sayın Şükrü Sak'ın belirttiği gibi Mirzabeyoğlu davası çözülmezse Türkiye çözülür. Bugün bu sözün ne kadar doğru olduğu artık kesin bir şekilde meydana çıkmıştır. yirmi birinci yüzyılda fikir adamları ve aydınlara işkence yapılan bir ülkede bizler, bizler herkes için Adalet Mirzabeyoğlu'na Özgürlük başlıklı eylemlerimizin yirmi yedinci haftasındayız. Ve yirmi yedinci kez fikir ve aksiyon adamı Sa- Sayın Salih Mirzabeyoğlu başta olmak üzere bütün anti-emperyalist ve siyasi mahkumlar için adalet istiyoruz. Memleketimiz için başka bir kurtuluş yolu yoktur. Adaletsiz bir devlet yıkılmaya mahkumdur. Zalim emire karşı hak sözü söylemeye devam edeceğiz. Büyük Anadolu Gençliği İnisiyatifi.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Kahrolsun Amerikan emperyalizmi!
Kahrolsun Amerikan emperyalizmi! Kahrolsun Amerikan emperyalizmi!
Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu!
Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu!
Arkadaşlar, basın açıklaması burada sona ermiştir. Yağmurdan dolayı teşekkür ederiz. Tamam mı?